Jump.
Herkese merhaba arkadaşlar, Faruk Yunus, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Teamspeak 3'te müzik botu nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Bunu yapmak için bir tane programa ihtiyacımız var. Virtual Audio Cable diye bir tane, yani ne? Sanal makina. Her neyse boşver, bu program işte. Bu programı linkin altında açıklama kısmında WinRAR dosyası olarak atarım. Yandex Disk'e falan bir yere atarım işte. Arkadaşlar bu programı kuruyorsunuz. Kurarken size bir tane sanal donanım ekleyecek. Onu kabul ediyorsunuz. Yani program direkt bununla kuruyorsunuz. 64 bit ise 64 bitten, normal setup'sa normal setup'tan. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar ses kısmınızda ben şu şekilde göstereyim. Bu sese sağ tıkladığınızda arkadaşlar, bir dakika, sağ tıkladığınızda ses düzeyi karıştırıcısını aç diyor. Ona bastığımızda ise burası geliyor arkadaşlar. Şurada hoparlöre basarsanız gördüğünüz gibi Line 1 programın oluşturduğu sanal ses kartı geldi. Bu arkadaşlar sanal olarak bağlayabiliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Mesela şu an burada VLC Media Player'da Power Türk'ün canlı yayını açık arkadaşlar. Ben buradan ses kısmından aygıtlardan sanal o ses kartımızı seçtim. Yani bu sesi bu karta veriyor. Bu TeamSpeak'ten de yapacağımız ayarlarla da yeni bir ek oturum açarak müzik botu oluşturabiliyoruz. Şimdi bayağı karıştı aklınız biliyorum, o yüzden direkt başlayalım. Şu şimdilik şöyle kalsın. Bir dakika. Tamam, bu hoparlörde zaten. Arkadaşlar öncelikle TeamSpeak'te bu yukarıda settings var. Oradan options'a giriyoruz. Burada arkadaşlar playback yazıyor. Bu playback'e tıklıyoruz ve şurada bir artı simgesi var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya ne yazayım ben şimdi? Faruk Bey yazayım. Şimdi yeni bir tane oluşturayım. Faruk Bey yazıyorum. OK diyorum. Sonra arkadaşlar bakalım. Ben müzik odası diye açmıştım zaten. Arkadaşlar şuradan Line 1'i seçiyoruz. Hani sanal programımızın bize oluşturduğu sanal A kartı var, ses kartı var ya, onu seçiyoruz. Sonra bunu en bu tarafa, bunu da en bu tarafa çekiyoruz. Bunu da Line 1 seçiyoruz. Sonra buraya Apply diyoruz. Sonra Capture'a geliyoruz. Burada da aynı şekilde şuradan Line 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra şurada bu 3 tane tik var. Bunun en altındakini seçiyoruz ve şu ses kısmını en sona getiriyoruz. Eksi 50 olması lazım. Yani en sona getiriyoruz ve gene Apply diyoruz.
Şimdi burada yapacağımız bir şey kalmadı. Şunu ben şimdilik sileyim. Yes. Gördüğünüz gibi müzik odam var. Line 1 seçili. İkisi de burada. Sonra Capture. Burada line 1 seçili. Üçüncü tik seçili ve en sonda burada işimiz bitti. Sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken şurada Bookmarks yazıyor. Oraya tıklıyoruz ve Add to Bookmarks yazıyor. Ona tıklıyorum. Burada arkadaşlar bağlandığınız serverlar gözükür. Mesela sonuncu network'te. Mesela sonuncu network'te. Burada arkadaşlar şimdi burada label yazıyor. Buraya istediğiniz ismi yazın. Bu isim şurada gözükecek olan isim. Bu benim kendi TeamSpeak'im. Bakın burada mesela. Hemen bir tane açayım mesela. Son Faruk Bey DJ. Connect in tab. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an açık. Eğer ben bununla bu odaya girersem müziği duymaya başlarım. Neyse, şimdi onu karıştırmadan şuradaki ayarları göstereyim. Arkadaşlar, hangi server'a müzik botu kurmak istiyorsanız ismi siz kararlaştırırsınız. İşte kendi isminiz ve DJ falan bir şeyler yazarsınız. Buraya hangi server için müzik botu kuracaksanız onu yazın. Mesela IP adresi ise IP adresidir. Minecraft TC benim şu an burada girmiş olduğum TeamSpeak odası. Ben onu yazdım arkadaşlar. Nickname'e Faruk Bey yazdım. Pasaport yok. Server'ın pasaportu yok. Arkadaşlar, şimdi önemli bir kısım var. Büyük ihtimal sizde bu şekildedir. Yani şöyle küçük kısımlar gözüküyor. Şurada more seçeneği var. Ona tıklayarak şunlar geliyor. Burada şu birincisinde müzik odasını seçiyoruz. İkincisinde de müzik odası. Üçüncüsünde de müzik odasını seçiyoruz. 4, 5 default. Arkadaşlar, burada bu seçtiğimiz müzik odası şurada settings'ten yeni eklediğimiz kullanıcı profilleri. Onları hallettikten sonra burada zaten varmış. Şunu bakalım. Bunu sileyim. Şimdilik lazım değil. Tamamdır. Arkadaşlar, ismine mesela son oyuncuya ait yapmışım ben. So DJ, Minecraft TC, müzik botu yapmışım adını. Gördüğünüz gibi burada zaten açık şu anda müzik botu. Ben de hatta o odadayım ama sesi kapattığım için duyulmuyor şu anda. Seçtim arkadaşlar. Bunlar da seçili. Apply diyoruz ve OK diyoruz. Şimdi müzik botunuzu çalıştırmak için arkadaşlar yapmanız gereken buna tıklıyoruz. Daha sonra SoDJ var. Hani ekledik ya orada ismi. Sağ tıklıyoruz. Ama ben şu an açtım. Onu önce bir kapatayım. Daha sonra tekrar bir açayım. Önce şunu bir kapatalım.
Bu benim kendi TS'm. Son oyuncu network yazıyor. Evet. Burada zaten giriş yapmışız. Bir tane hesabımız var. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar SODJ'ye sağ tıklıyorum. Connect in New Tab diyoruz. Ona tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi müzik botu olarak açıldı. Şimdi aşağı iniyoruz. Odamızı bulalım. Neredeymiş? Burada. Çift tıklıyorum. Şifre 1. Girdim. Şimdi buradan müzik botuna konuşma izni verelim. Şu an müzik botunda müzik çalıyor arkadaşlar. Şimdi müziği nereden vereceğiz? VLC tavsiye ediyorum arkadaşlar. VLC Media Player. İnternete yazarsanız gezginlerden falan indirirsiniz. Arkadaşlar bunu kurun. Daha sonra bu oynatma listesini açın. Buraya istediğiniz müzikleri atın. Veya şurada oynatımdan A akışı aç deyin. Mesela tamam. Mesela ben burada arkadaşlar Power Türk'ün canlı yayın linkini yapıştırdım. Oynat dediğim zaman şu anda Power Türk'ün canlı yayın linki 4.9 saattir hatta çalıyormuş. Arkadaşlar başlattıktan sonra, yani buradan bir şeyi oynatmaya başlattıktan sonra buradan sese tıklıyoruz. Buradan ses aygıtından sesi vereceğimiz aygıt olan Line 1, yani sanal ses kartımızı seçiyoruz. Ondan sonra bir odaya girelim bakalım şu şekilde.
Sound resumed.
Gördüğünüz
Sound muted.
gibi PowerTürk şu anda çalıyor arkadaşlar. Yani ses belki sizde duyulmamıştır ama çalıyor. Yapamadığınız bir şey olursa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama çok basit bir şey aslında. Şu programı yükledikten sonra buradan ayarları yapıyoruz. Ayarları yaptıktan sonra şuradan da küçük bir ayar var. Onu da yapıyoruz. Sonra her şey tamamlanıyor. Yapamadığınız bir kısım olursa aşağıya yorum kısmına sorabilirsiniz. Programın linki yorum kısmında olacak. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Bay bay.